Müslümanlar Konya'yı aldılar. Ben Sadreddin Konya üzerine çalıştığım için Konya'yla hususi bir şeyim vardır. Müslümanlar diyelim ki Şam'ı aldılar. Müslümanlar Tahran'ı, İran'ı aldılar. Şöyle aldılar. Bir sürü yeni şehir kurdular ama bir sürü de eski şehri elde ettiler falan. Eğer bu eski şehirlerdeki, bakınız, üç kavram kullanacağım. Değer, kurum ve şahıs. Eğer bu eski şehirlerdeki değerlerden daha mühim ya da ona denk bir değer üretemeselerdi, Müslümanlar burada kalamazlardı. Eğer bu şehirlerdeki kurumlardan daha mühim kurumlar üretmeselerdi, ortaya çıkartmasalar Müslümanlar burada kalamazlardı. Ve bu şahıs, bu yerlerdeki insan tiplerinden, yani o saintler var yani İngilizce'deki, yani şeyde, yani Hristiyanlıktaki saint, yani velayet, o velilerden, o insanlardan daha kıymetli, daha muteber isimler üretmeselerdi, bunlar ortaya çıkmasaydı İslam gene burada kalamazdı. Neden? Çünkü yeryüzünü şunu göstermiştir. Siyasal olarak bir yere hakim olabilirsiniz ama kültürel olarak hakim olmadığınız sürece siyasal başarı ancak göreceli bir başarı sağlayabilir. Bunun yeryüzü örnekleriyle doludur. Siyasal olarak, mesela bir örnekle yine pekiştireyim sözümü. Yeryüzünde kültürel ve siyasal iktidarın eş zamanlı olduğu benim bildiğim tek örnek İngilizlerdir. Yani siyasal ve kültürel hegemonyanın, iktidarın eş zamanlı olarak kurabilen benim bildiğim yani İngilizler, tabii Fransızlar, yani modern dünya diyelim. Mesela Hindistan'a gittiler, çekildiler. Yani bugün Hindistan yeryüzünde en çok İngilizce bilenlerin yaşadığı yer Hindistan'dır. Ve herkes İngiliz kültürüne hayran doğar. Mesela diyelim ki Fransa Afrika'yı işgal etti ve çekildi. Cezayirler, Faslar, ötekiler, berikiler Fransız kültürüne hayran doğar. Yani yeryüzünde siyasal başarıyla kültürel başarının eş zamanlı gittiği örnekler bunlardır. İslam'da bu böyle olmadı arkadaşlar. İslam'da siyasal başarı, İslam'ın yayılış tarihinde siyasal başarı kültürel başarının önüne gitti. Ve İslam ancak 3 asır içerisinde o kültürel değerleri üretebildi. Yani ne zaman ki mesela diyelim ki o topraklarda yaşayan insanlar gibi bilim adamı üretmeye başladı, düşünür üretmeye başladı, İslam ancak o zaman yerleşti oraya. Mesela diyelim